Merhabalar sevgili F R T T V izleyenleri, bir gündem özel programıyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nde görevine yeni başlayan Necati Uğur Hazar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle toplumda oldukça yaygın olan bir rahatsızlık hakkında, bel fıtığı hakkında birkaç sorumuz olacak.
Evet.
Ee, başlamadan önce nasılsınız demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim öncelikle bu imkanı bize ve e, diğer vatandaşlarımıza sunduğunuz için. Tabii ki toplumda e, bel fıtığı çok sık gördüğümüz hastalıklardan birisi. E, aslında bahsetmek gerekirse anatomik olarak e, bel fıtığı iki omur arasında disk dediğimiz, amortisör görevi gören disk dediğimiz yapının bozularak sinir köküne bası yapması sonucu oluşan aslında bir klinik tablodur. E, genellikle hastalarımız bacak ağrısı, e, şiddetli bacağında uyuşma, karıncalanma, zaman zaman güçsüzlük, idrar veya biyok tuvaletini kaçırma gibi şikayetlerle bizim polikliniğimize başvurmaktadırlar. E, bel fıtığı toplumda baktığımız zaman erkek ve kadın arasında eşit oranda gözükür. E, aslında e, bel fıtığında çok biz bel ağrısı çok beklemeyiz. Aslında bel ağrılarının yüzde beş oranı e, bel fıtığına sebebiyet verir. E, tabii ki tetkik ve tedavi yöntemleriyle de hani kliniğimizi ona göre belirliyoruz.
Ee, yeni başladınız, Fethiye'ye yeni geldiniz.
Evet.
Hastane hakkında ve sizin kariyeriniz hakkında kısa bir bilgi alalım isterseniz.
Tabii ki. Bundan önceki süreçte İstanbul'da çeşitli şehir hastanesi, eğitim araştırma hastanesinde hizmet vermekteydim. Bir beş buçuk senelik İstanbul maceramızın sonrasında Fethiye'de bundan sonraki süreçte hizmet vereceğim. Evet.
Ee, bel fıtığının belirtilerine kısaca değindiniz ama e, bel fıtığı bacak ağrısına sebep olur mu diye bir soruyla devam edelim.
Tabii ki bel fıtığı şiddetli bir bacak ağrısı, bacakta uyuşma, karıncalanma, e, bacakta güçsüzlük e, şikayetiyle e, gelmektedir hastalarımız bize. E, tabii ki bel ağrısı yapan birçok sebep vardır. Yani bunlar içerisinde bel fıtığı, omurgada kayma, omurga tümörleri, kas eklem rahatsızlıkları veya romatolojik hastalıklar bel ağrısıyla karakterizedir. Burada ayırıcı tanıya gitmek için çeşitli e, radyolojik görüntülemeleri, M R, tomografi, röntgen e, ve aynı zamanda nörolojik muayene e, neticesinde hastamıza tanısını koymaktayız.
Peki bel fıtığı hangi evrede cerrahi müdahale gerektirir?
Her bel fıtığı bir kere ameliyatlık değil. Eğer hastamızda bacağında güçsüzlük, idrar kaçırma, bacağında e, uyuşma gibi şikayetlerle birlikte eğer medikal tedavi ve fizik tedaviden fayda görmüyorsa e, hastamıza ameliyat kararını veriyoruz.
Ee, hangi şikayetlerde peki doktora başvurması gerekiyor? Galiba toplumumuzda bu noktada doktora geç gidiliyor.
Evet.
Son noktaya kadar
Son noktada genelde hastalarımız bize geliyor. Genellikle e, ayağındaki güçsüzlüğün farkında olmayan, e, idrarını ve büyük abdestini kaçıran hastalarımız bize son noktada e, polikliniğimize başvurmaktadırlar. Öncelikle tabii ki erken tanı çok önemli e, bel fıtığı rahatsızlıklarında. Neden diyeceksiniz? Ayağınızda bir güçsüzlük geliştiği zaman aslında kısmi bir felç gelişmiş gibi oluyor ve hastamız bunu göz ardı edebiliyorlar. E, eğer hastalarımızda bacağında şiddetli bir ağrı, ilaç tedavisiyle fayda görmemişse e, muhakkak bir beyin cerrahisi polikliniğine başvurmalarını öneririz.
genelde bu tarz durumlarda ağrı kesicilerle kendini yatıştırıp böyle dediğimiz gibi son noktaya bırakıyor toplumda.
Evet.
Özellikle bizim toplumumuzda böyle bir yaygınlık var. Tekrar belirtmekte fayda var. Hani son noktaya bırakıldığında erken tanıyı e,
Erken tanı çok önemli. Tabii ki sadece bel fıtığı değil, aynı zamanda omurga tümörleri, romatolojik hastalıklar, kas iskelet sistemi rahatsızlıkları da e, bu tür şikayetlere bazen sebebiyet verebiliyor. E, burada detaylı bir muayene ve aynı zamanda radyolojik görüntülemelerle e, tanıyı koymak gerekiyor. O yüzden tabii ki bel ağrısı deyip geçmemek lazım. E, aslında hem sosyolojik e, hem de toplumda sık görülen bir rahatsızlık aslında bel ağrısı. Her kişinin toplumda muhakkak bir bel ağrısı şikayeti muhakkak olmuştur. Bazen bunları göz ardı eden hastalarımız olabiliyor ama e, bunları ihmal etmemek, bel ağrısı deyip geçmemek gerekiyor. E, bu şekilde evet.
e, peki ameliyattan, doktordan, önlükten, böyle muayeneden korkan insanlarımız oldukça yaygın bunlarda. E, bel fıtığı tedavisinde ameliyatsız bir tedavi mümkün mü diye sorayım ben.
Evet, özellikle bel fıtığında hastalarımız ameliyattan çok korkmakta. E, hocam ameliyat olacağım, e, riskleri var mı? Fıtığın tekrarlar mı? Ağrımın geçmeme gibi bir durumu söz konusu mu? E, gibi durumlar oluyor. Ya da ameliyatsız tedavi yöntemleriyle bu fıtıktan kurtulma ihtimalimiz var mı gibi e, sorularla çok sık karşılaşmaktayız. E, tabii ki cerrahi kabul etmeyen yaşlı hasta gruplarında e, bir alternatif çözüm olarak ameliyatsız bel fıtığı tedavileri yapılmaktadır. E, bunu aslında cerrahi öncesi son çıkış tedavisi dediğimiz, tünelden önceki son çıkış tedavisi diyebiliriz. E, tabii ki her hastaya her tedavi uygun olmamakta. Burada eğer sinir hasarı, eğer ayağında bir güçsüzlük şikayeti varsa e, hastalarımıza öncelikle ameliyat dediğimiz mikrocerrahi ameliyatını öneriyoruz.
Peki e, nokta atış tedavisi hakkında bize bilgilendirir misiniz hocam?
Evet, ameliyatsız tedavi yöntemlerinden bahsedecek olursak tabii ki nokta atış tedavisi de bunlardan bir tanesidir. E, foraminal enjeksiyon dediğimiz, yani sinir köküne bası yapan bir fıtığın ortadan kaldırılması için yaptığımız bir iğne ile e, o bölgeye ilaç uygulanması veya e, o sinire bası yapan disk materyalinin e, belli tedavi yöntemleriyle, özellikle radyofrekansla beraber yaptığımız nükleoplasti işlemleri, e, epidural enjeksiyonlar, e, bunlar hepsi aslında nokta atış tedavisi olarak geçmektedir. Ancak her tedavi her hastaya uygun olmayabiliyor. Bunu klinik, radyolojik görüntülerle beraber değerlendirip hastaya en uygun tedavi neyse ona göre belirlemek daha doğru olacaktır.
E, ameliyatsız tedavi yöntemlerinde peki başarı oranı nedir hocam?
Ameliyatsız tedavi yöntemleri başarı ihtimali yüzde yetmişlere kadar dayanmaktadır. Biliyorsunuz eskiden e, bir söz vardır. Büyük cerrah büyük keser diye. E, artık günümüz teknolojilerinde e, artık kapının deliğinden bütün odayı görmek mümkünat olabiliyor. Kapalı bel fıtığı ameliyat yöntemleri, endoskopik disk cerrahileri, e, ameliyatsız bel fıtığı tedavi yöntemlerinden epidural enjeksiyondur, foraminal enjeksiyon, e, alternatif olarak ozon tedavileri, e, bunun dışında nükleoplasti, radyofrekans tedavisi gibi e, birçok tedavi yöntemi mevcuttur. E, bunlarla ilgili hangi tedavinin yapılacağı ayrıntılı bir fizik muayene ve, nöro, ve görüntüleme yöntemlerinden sonra uzman hekimimiz karar verecektir.
Ee, şöyle söyleyeyim şimdi, ben de dahil tedavi olduktan sonra o hastalıktan tamamen kurtulmak istiyoruz. Hayatımızdan çıksın istiyoruz.
Evet, malum.
Ameliyatsız tedavi sonrası tekrarlama riski var mı?
Tabii ki şunu öncelikle belirtmek gerekiyor ki hastalarımız ameliyattan sonrasında bir netice almak istiyorlar. Ancak yaptığımız tedavi neticesinde eğer hastalarımız dikkat etmez ise yine ağır kaldırma, işte günlük yaşantılarını değiştirmedikleri süre içerisinde bu mikro cerrahi ameliyatını yapsak dahi, bu ameliyatsız tedavi yöntemlerini de yapsak da e, tekrarlama ihtimali var. E, hekiminizin ameliyattan sonrasında dikkat etmesi gereken hususları zaten hastalarımızı biz ayrıntılı bir şekilde bir formda belirtiyoruz. Neye dikkat etmesi gerekiyor, ne kadar kilo ağır kaldırması gerekiyor, yatak pozisyonu nasıl olması, yatışı kalkışı nasıl olması gerektiği konusunda hastalarımızı ayrıntılı olarak işlemler sonrasında e, bilgilendirmesini yapmaktayız. Ama dikkat etmemesi durumunda, yaşantısını değiştirmediği süre içerisinde e, bırakın ameliyatsız tedavi yöntemlerini, ameliyat dahi olsa fıtığın tekrarlama ihtimali mümkündür.
Yani bel fıtığı hastaları yaşam tarzını buna göre belirlemesi gerekiyor.
Değiştirmesi gerekiyor.
Evet.
Evet.
Peki sporsuz e, yaşamın bel fıtığını tetiklediğini söyleyebilir miyiz?
Tabii ki omurga sağlığımız için sadece e, spor değil, beslenme, diyet, egzersiz bunlar çok önemlidir.
Hı hı.
E, yani spor olarak tabii ki yürüyüşler, koşu, e, yüzme, e, bunlar omurga sağlığımızı koruyan e, spor aktiviteleridir. Ama tabii ağır kaldırma, e, işte çalışma istasyonunda e, dumbbell'larla on kilo yirmi kilo kaldırmak, e, bunlar tabii ki bel fıtığı rahatsızlıklarını e, tetiklemektedir. Aynı zamanda tabii ki bel fıtığının e, toplum üzerindeki etkilerine bakacak olursak, e, bel fıtıkları aslında genetik geçişi olan hastalıklardır. Yani anne ve babasında bel fıtığı olan hastalarda genelde çocuklarında da bel fıtığı rahatsızlıklarını görmekteyiz. E, bununla ilgili yapılan bir çalışmada e, hatta kan grubuyla ilgili bile ilişkilendirilmiştir. Yani mesela sıfır R H pozitif kan grubunda daha sık görmekteyiz bel fıtıklarını. E, tabii diğer kan gruplarında da gözükebiliyor ama e, tabii ki risk faktörü genetik geçişi olan bir rahatsızlıktır. Evet.
Genetik geçişi olan bir rahatsızlık.
Evet.
Evet. Peki e, ameliyatsız yöntemler galiba benim ve izleyicilerin de en çok ilgisini çekecek olan yöntemler.
Tabii ki.
E, hangi durumlarda ameliyatsız yöntemler yeterli olmaz diye tekrar bir altını çizmek isterim.
Tabii ki ameliyatsız tedavi yöntemlerini eğer hastamızın ayağında bir güçsüzlük yoksa, idrar büyük tuvaletini kaçırma gibi bir şikayeti yoksa, e, hasta e, ameliyat olamayacak ek hastalıkları varsa, yani ne bileyim kalp hastalığı olabiliyor, yaşı seksen doksan yaşında olabiliyor ama ameliyat olamayacak kadar e, risk grubunda içeriyorsa, e, biz bu gibi durumlarda hastalara ameliyatsız tedavi yöntemlerini önermekteyiz.
Hı hı.
Ya da cerrahi olmak istemeyen ama hocam bir şans verin bize, yani ameliyat öncesi bir şans verebilir misiniz dediğimiz hastalara e, ona göre ameliyatsız tedavi yöntemlerini planlamaktayız.
Peki ameliyat olması gerekiyor. Yani ameliyatsız o yöntemi, e, ameliyatsız yöntemle e, tedavi göremeyecek durumdaki hastanın ameliyat sonrası iyileşme süresi nedir hocam?
Şimdi öncelikle ameliyat yaptığımız e, tedavi yöntemi olarak mikro cerrahi ile diskektomi dediğimiz bir tedavi yöntemi var. Bunu e, yaklaşık olarak belli bir santimlik kesiyle e, belli dokuları ekart ettikten sonrasında disk materyalinin mikro cerrahi teknikle çıkartılması işlemidir. E, mikro cerrahi tedavisi yönteminden sonrasında e, iyileşme süreci çok hızlı bir yöntem. E, hastalarımız aynı gün içerisinde veya ertesi gün taburcu olabilmekte. E, tabii ki riski, e, anestezinin riski, ameliyatın riskleri de ona göre mevcuttur. Ancak ameliyat olarak e, mikro cerrahi kapalı bir ameliyat diyebileceğimiz tedavi yöntemleri içerisinde yer almaktadır.
Peki mikro cerrahi bel fıtığı ameliyatının e, avantajları nelerdir desek?
Evet, tabii ki daha açalım tabii ki konuyu.
Biraz daha açabilir miyiz peki? Evet.
Ee, ismi üzerinde mikro cerrahi, aslında olay kapının deliğinden bütün odayı görmek gibi yaklaşık olarak bir santimlik kesiyle oradaki fıtığın temizlenmesidir. Dolayısıyla küçük bir insizyonla, yani küçük bir kesiyle o fıtığı çıkardığımız için e, birincisi enfeksiyon riskimiz az oluyor. Hastanın iyileşme süreci kısa oluyor. E, bunun hem ekonomik olarak, yani hasta üzerinde maddi olarak da yükü kaldırmış oluyor. Uzun yatışlar olmadığı gibi enfeksiyon riski de az olduğu için e, hasta iyileşme süreci de hızlı olduğu için e, daha çabuk sağlığına kavuşabilmektedir. Evet.
Teşekkürler. Ee, bel fıtığı ameliyatından sonra tekrarlama riski var mı?
Evet, yani tabii ki ameliyatsız tedavi yöntemlerinde de e, mikro cerrahi e, tedavi yönteminde de e, bel fıtığı tekrarlama riski vardır. Ama bunu e, her mikro cerrahi ameliyatı olan hasta fıtığı tekrarlayacak anlamına gelmemekte. E, burada ameliyattan sonrasında hastaların dikkat etmesi gereken belli kurallar vardır. E, bu kurallara dikkat ederse, e, günlük hayatını, şartlarını değiştirirse, ağır kaldırmazsa, kilo verme diyetine dikkat ederse e, bel fıtığı e, tekrarlama ihtimali oldukça düşüktür.
Anlıyorum. Şimdi bel, bel fıtığı tanısı koyulmuş bir hastanın yaşam tarzını değiştirmesi gerektiğini konuştuk. Bu, bu değişiklikler neler olmalı? Hangi sporla ilgilenmeli? Neler yapmalı? Neler yapmamalı diyelim.
Evet.
Siz oradan devam edin hocam.
Şimdi tabii ki günlük hayatımız e, genellikle masa başında geçen hastalarımız da var. Ağır işte çalışan, inşaatta çalışan hastalarımız da var. E, geri geliyor otobüs şoförlerimiz, e, bunlar da tabii ki bel fıtığında e, risk faktörüdür. Ne der? Aynı pozisyonda oturmak, ağır iş yapmak, ağır kaldırmak, e, tabii ki bunlar bel fıtığını tetikleyen faktörlerdir. Az önce bahsettiğim üzere. E, hastalarımız bir kere e, mümkün olduğunca diyetine, yani özellikle sebze, meyve tüketimi, e, protein ağırlıklı beslenmek hem omurgadaki kas yapısını güçlendirmekte, e, bunu yürüyüşlerle, işte yüzme gibi fiziksel aktivitelerle desteklerlerse e, omurga sağlığımızı tabii ki korumuş oluruz. E, egzersiz çok önemli bir şey ama tabii ki kontrolsüz güç güç değildir. E, belli egzersizleri e, belli yöntemlerle yapmak, e, doğru bir şekilde yapmak da e, çok önemlidir.
Peki. Ee, yine Bu konuda program yapacağımı konuştuğumda özellikle yakınlarım tarafından gelen bir soru bu. Hamilelikte bel fıtığı riski artar mı diye sorular geliyor.
Evet. Aslında hamilelikte de bel fıtığı görmekteyiz. Yani özellikle e, gebeliğin beşinci altıncı aylarında e, biliyorsunuz anatomik olarak belimizin bir çukuru vardır. Lordoz deriz biz buna. E, gebelikle beraber belli hormonların etkisiyle e, gebelikte bir pozisyon olarak bir değişim olur. Biliyorsunuz anne karnı e, büyümeye başlıyor ve ağırlığınız öne doğru geçmeye başlıyor. Bu dönemde bel fıtığı rahatsızlıklarını görmekteyiz. E, burada E, gebelik döneminde e, çok aşırı kilo almamak, yani hamileliğin sürecinde beş altı kilo kadar e, kilo almak yeterli olacaktır ama bazı hastalar gebeliğin boyunca sürekli yiyor, yiyor, yiyor. E, ne oluyor? on beş yirmi kiloya kadar varan ekstra e, kilo ile beraber e, omurgada fıtıklaşmalar oluşabiliyor. Çünkü omurga bizim aslında vücudumuzun ağırlığını taşıyan bir sistem, mekanik bir sistem. Ne kadar vücudunuzda ağır bir yük varsa aslında omurgada amortisör dediğimiz disk yapıları bozulmaya ve sinirde bası oluşturmaya başlıyor. Ee, burada gebeliğin de kontrol e, içerisinde e, düzenli olarak e, hafif egzersizler yapabilir. E, bunun dışında e, kiloyu alım, alımını çok almamak kaydıyla beş altı kilo kadar gebelik sürecinde alması e, omurga sağlığımız için e, koruyucu olacaktır.
Teşekkürler. Ee, çok hızlı ve çok güzel bir söyleşi oldu hocam. Ee, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz şeyler varsa izleyicilerimize.
Tabii ki yani öncelikle tekrar toparlayacak olursak e, bel fıtığı toplum arasında çok sık gözüken bir hastalık. E, hastalarımız ameliyattan korkmakta, e, daha çok ameliyatsız tedavi yöntemlerini e, tercih ettiğini görmekteyiz. Her bel fıtığı ameliyat gerektirmediği gibi her bel fıtığında ameliyatsız tedavi yöntemleri de uygun olmamakta. Yani burada önemli olan hastanın şikayeti, muayenesi ve radyolojik görüntülerine göre hastalara ameliyat kararı vermekteyiz. Yani bir hastamız eğer ilaç tedavisinden fayda görmemişse, fizik tedaviden fayda görmemişse, ağrıları günlük hayatını, yaşam tarzını etkileyecek düzeyde şiddetli ağrılara sebebiyet veriyorsa e, ameliyat e, gerektirecek bir durumu var demektir. Bunda ayrıntılı bir muayenede eğer ayağında da güçsüzlük, idrar kaçırma, büyük tuvaletini kaçırma gibi çok nadir durumlarda da e, bunlar da bizim klinik bulgularımızı desteklemekte ve ameliyat kararı vermekteyiz. E, ameliyatsız tedavi yöntemleri her hasta tabii ki yapılmamakta ama eğer hasta cerrahiye uygun bir hasta değilse, yani yaşı doksan yaşında, ek hastalıkları var, tansiyon, kalp rahatsızlığı var, kan sulandırıcı kullanıyor. E, bu gibi durumlarda hastalara ameliyatsız tedavi yöntemlerini uygun görmekteyiz. E, ameliyatsız tedavi yöntemleri tabii ki bahsettiğim üzere e, bunun içerisinde nokta atış tedavisi dediğimiz epidural enjeksiyon, foraminal enjeksiyon, e, lazer nükleoplasti gibi e, çok özellikle tedavi yöntemlerini içermektedir. E, burada hangi tedavinin uygulanacağı Fıtığın sinir üzerine yaratmış olduğu etkiyi hastanın klinik bulgularına ve radyolojik görüntülerine göre karar vermekteyiz. Ee, bazen unutmayalım ki dik duruş hayata bakış açımızı değiştirebiliyor. Ee, omurga sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, bunun için de tabii ki diyet, egzersiz e, yapmamız şart. Ee, omurgadaki kaslarımızı güçlü tutmamız gerekmektedir.
Teşekkürler. Ee, samimiyetle sorularımızı cevaplandırdığınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz için de e, oldukça bilgilendirici bir söyleşi oldu. E, Fethiye'ye de hoş geldiniz diyerek ben kapatmak istiyorum programı.
Çok sağ olun. Herkese sağlıklı günler diliyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Gündem Özel programında e, Fethiye Lok Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nde görevine yeni başlayan Necati Uğur Hazar hocamızla bel fıtığı hakkında konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.